E, bakıyorsunuz İslamcılar, İslamcı camianın bir kesimde, belki tamam değil ama önemli bir kesiminde, yani siyasal İslamcılardan bahsediyorum, Müslüman demiyorum. Yani e, bu kökten dinci, laiklik karşıtı <clears throat> camiada diyelim isterseniz. Mesela sürekli Heidegger'e referanslar yapılıyor. Yani orada da bakıyorsunuz bayağı işte böyle ilahiyatı, teoloji ve ilahiyatı bilimlerin üzerine koyma eğilimi var değil mi bu kesimde? Özellikle ilah, ilah, ilahiyatçılar bayılıyor.
Hatta
Bilimi küçümsüyorlar falan. Heidegger kullanıyorlar, Feyerabend'i kullanıyorlar. Ondan sonra ama bakıyorsunuz Popper'den, Lakatos'tan çok fazla söz etmiyorlar. Carnap'tan, <clears throat> Schlick'ten söz etmiyorlar. David Hume'dan hiç söz etmiyorlar. Ondan sonra Chomsky'den hiç bahsetmiyorlar. Sürekli işte <clears throat> ya postmodern Lyotard, ya post yapısalcı Deleuze, Foucault, Derrida, ya e, Feyerabend, ya Heidegger, bunları böyle dizmişler sıraya. Oradan beslenerek kendi dogmalarını gerekçelendirmeye çalışıyorlar. Ve diyorlar ki biz aslında dogmatik değiliz, çok entelektüeliz. Bakın kaç tane kitap okuduk. Hepsini biliyoruz. Okumuşlardır da eminim. Yani orada artık <laughs> yapılan iş, yani aslında bu kullandıkları adamlar da öyle dinci, dindar adamlar falan değil. Onu da söyleyeyim. Heidegger de değil. Yani hani teoloji okumuş ama hani adam dinci bir adam değil. İşte bu dinciler bizim cımbızlama yöntemiyle işine geleni alır, işine gelmeyeni bir kenara atar ve işte böyle bir Batı coğrafyasında ortaya konulan bazı felsefi düşünceleri kullanarak kendi dogmatik ve despotik, bakın sadece dogmatik değil bir de despotik, yani dogmanın üzerine despotluk kurmuşlar çünkü. Bildiğiniz İslamofaşizm bu aslında. Bu İslamofaşist, dogmatik ve despotik bakış açılarını gerekçelendirmek için böyle süslüyorlar. Heidegger'den bir tane şey alıyor. Hani ağacı süsler gibi oradan bir tane yıldız alıyor. Ötekinden bir tane süs, ağaç süsleme gibi düşünün bunu. Foucault'dan alıyor, Feyerabend'den alıyor. Kur'an'daki ayetleri bunlarla süslüyorlar. Yani bunun samimi bir entelektüellik olduğunu söyleyemeyiz herhalde. Samimi bir felsefi ruh olduğunu söyleyemeyiz.